Hiç başlatmadım video.
Tamam.
Merhaba diye mi?
Başlat işte. Bir şekilde başlat. Sen yap baba.
Bunu yapan sen
Herkese
Hayır, siz
diyeceksin.
yeniden merhaba.
konuğumuzsunuz.
Ve ben burada tekrar varım ve babam da burada. Abim başlatmadı. Neden bilmiyorum ama.
Sağımızda yaşın kaçtı baba sen?
Yaşlara girmeyelim.
kırk.
kırk dokuz.
kırk dokuz mu?
Evet.
Oo, yanımızda kırk dokuzluk süperstarımız. İlk videonun da çok sevildiği gibi.
Oho.
Ee, Uğur Çalışır.
Ben
Solumuzda sen kaç yaşındaydın lan?
on dört.
Bir de onlar beni tanıyacak. <laughs> Ben tanıyorum onları da.
Ben, ben diyecektim zaten.
on dörtlük minik yıldızımız var.
Evet.
Daha ilk videodan bildiğiniz gibi.
Geleceğin yıldızı.
Zaten herkesin de bildiği gibi size anlatayım. Ben size sorular soracağım. Burada her şeyin cevabı hazır. Ona göre kaldıracağım zaten, sırası dair. Siz sorulara beni ne kadar tanıdığınıza dair cevaplar vereceksiniz. Ona göre bir oylama yapacağız. Hazır mısın? İlk önce görüşlerini alalım. Ne, ne kadar heyecanlısın?
Şey sanacaklar.
Aa, rakibine bir şey söylemek istiyor musun?
Hayır ama cidden hiçbir şey bilmiyorum.
Ben avantajlıyım o zaman.
Eğlenceli olacak, eğlenceli olacak bence.
Sen rakibine bir şey demek istiyor musun?
Ben avantajlıyım. Ben yirmi senedir tanıyorum.
Vay. <laughs> İlk sorumuza başlayalım. En sevdiğim yemek.
<laughs> Bir saniye, ben bilmiyorum. Sallasam. Ee...
Ya çok düşünmenize gerek yoktu aslında bu yemeği.
<laughs> Bilmiyorum ki.
Hazır mısınız? Göster kameraya. Hamburgerdi.
<laughs>
Doğru bilmiş. <laughs> Demek ki çok düşünmesine gerek yoktu zaten.
Ya bilmiyorum ben, ye, hamburger de yemek denmez herhalde ya, değil mi?
Ee, canım sen burada Amerikalılara bir şey mi diyorsun?
Şampiyonlar her zaman birinci başlar.
Hemen linçleyin Amerikan tayfa.
Tamam.
<laughs> Hangi bölümü okuyorum? Bunu da senin bilmen lazım canım, sen bilmezsin de bunu işte. Arada bonus kolay kişilere özel sorular var.
Hangi bölüm okuyorsun?
Baba bakma.
Bakmadım ki. Bilmiyorum.
Kendimi Acun gibi hissettim. Siyah giydim yarışmacılar.
Hangi şimdi sen? Sallayayım artık ya.
O da bir ilişki sonuçta.
Ebesininki.
Kaldırıyor muyuz?
Göster kameraya. Tabii ki de uluslararasıticaret okuyorum. Babam doğru.
Sen onu mu okuyorsun?
Eh.
<laughs> Parayı ben veriyorum ondan biliyorum. <laughs>
<laughs>
Sen verseydin sen bilirdin.
Doğru. En sevdiğim renk. Bunu bilmeniz lazım. Hani bunu zaten üstümde çok fazla konu.
Bilmiyorum.
Şu an üstümde yok. Şu an üstümdeki bir renk değil. Hadi bir kopyasını vereyim.
Ben yazdım. Doğru mu bilmiyorum. Belki gözünden dolayı olabilir.
Gösterin. Mavi.
<laughs> Bu nasıl
<laughs>
Doğru.
olur?
Bir de tanımıyorum da ya. Bu da mavi harbi daha çok kırmızı Galatasaray'dan mı düşündün? Ya yeşil ya mavi.
Galatasaray'da kırmızı tişörtlerin de var ya.
Ya yeşil ya mavi demenizi beklerdim. Sen maviyi doğru bildin. Sıradaki sorumuz.
O da, o da bana geliyor.
Yemeyeceğim yemek. Aa, mantıklı.
Yemi...
Yemeyeceğim yemek.
Hiç mi? Tamam.
<laughs> Hadi şeyini vereyim, kopyasını vereyim. Sebze türü zaten bu.
Gösterin kameraya. Bakalım. Hamdi Bey'in teklifi. <laughs>
<laughs> Hadi bakalım.
Ah be.
Kesinlikle. Pırasayı zor da olsa yerim.
Onu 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 yazacaktım.
O ne?
Karnıma evet brokoliyle brokoli.
Ne o?
Karnabahar da brokolinin bir şey.
Brokoli yenmez mi ya? Süper güzel.
Ben yemem canım, Allah Allah. Çocukluğumun kahramanı.
Çizgi film mi?
Evet, süper hero bu. Yani süper kahraman. Bunu ikinizin de doğru bilmesi lazım. Göster kameraya. Oo, farklı cevaplar. Acaba hangisi doğru?
Farklı, farklı mı?
Olur mu? Iron Man'i bilmiyordu ki.
Tın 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 tın. Tabii ki de Spider-Man.
Spiderman mi?
E yani e, ya herhalde Iron Man mi var?
Lan nevresim takım halasın Spider-Man'le anasını satayım.
Ama ne bileyim sen daha çok
Mezun kaldığım senede hangi bölümü istiyordum? İzmir'de istediğim bir bölümdü bu.
üniversiteyi biliyorum, bölümü bilmiyorum. Ama benden kopya çekiyor.
O üniversitenin adı salak. <laughs>
<laughs> Olsun, onu bilmiyorum.
İşte neydi orada da neydi?
Hatta Türkiye'de sadece iki tane var bölümü. Yani iki üniversite var. Biri ODTÜ'de, biri İzmir Ekonomi'de. Tabii.
O değil.
Hayır canım, o değil zaten de.
Olsun.
Sen geç.
Burada geçelim.
İkiniz de yapamadınız diyoruz.
Neydi?
Havacılık ve uzay mühendisliğiydi.
Ha.
Gel.
Bunu senin bilmen lazım. En sevdiğim sosyal medya. Ben sana seçenek vereyim mi? Onlardan birini seç. En sevdiğim sosyal medya. Sosyal medyaları sayayım mı?
Say.
Facebook var, YouTube var, Twitter var, Instagram var. Başka ne var lan sosyal medya? Snapchat var. beş tane söyledim.
Instagram.
Bence yani onu çok fazla kullanıyorsun.
Ve göster.
YouTube çıkacak falan.
Tabii ki de Instagram.
Ha, Instagram tamam.
Yok lan, ne yalakalığını mı yapacağız YouTube'da YouTube videosuna? Bu şıklı bir soru. Hangisi yanlıştır? En uzun ilişkim bir yıldır. B şıkkı en çok yediğim yemek makarnadır. C şıkkı ojede en sevdiğim renk kırmızıdır. D şıkkı takmayı sevdiğim aksesuar küpedir.
Ne hocası?
Ha, birini seçeceksiniz. C doğru cevap hangisi yanlıştır pardon.
Bir
Tamam, A B
Üçü doğru, biri
daha de.
C D mi?
yanlış.
Bir daha söyle.
En uzun ilişkim bir yıldır.
İlişkiyi bilmiyorum.
En çok yediğim yemek makarnadır. Ojede yediğim, ojede sevdiğim <laughs> renk kırmızıdır.
Tamam.
Takmayı sevdiğim aksesuar küpedir.
Baba bakma.
Bu arada şaşırtmalıyıp kolay olduğunu zannetmiyor. Asıl şaşırtması orada zaten.
Ne tamam hadi bakalım.
Sen C mi dediniz? Ojede sevdiğim renk kırmızıdır dediniz.
Yani üç.
Bu doğru. Ojede kırmızı severim. Kız, kadın kırmızı yazsın.
O ojede nereden bilelim biz senin?
Niye geliyor böyle? Siyah ojeli gitmiyor.
En uzun yanlış olan en uzun ilişkim bir yıldır olacaktı.
Aa, onu bilmiyorum.
Zaten burada da yazıyor. En uzun ilişkim bir yıldır. Bir yıldır ilişkim olmadı benim. En sevdiğim dizi A şıkkı La Casa de Papel, B şıkkı How I Met Your Mother, C şıkkı Brooklyn Nine-Nine. Sizi kutluyorum cidden. <laughs> Yanlış, How I Met Your Mother'dı.
Sen
Tabii ki
Geçen gün
dedin mi A?
de.
Brooklyn Nine-Nine'ı izlerken gördüm, ne bileyim onu çok seviyorsundur diyoruz.
O zaman ha Brooklyn e tamam da How I Met Your Mother'ı bitirdim diye onu izlemeye başladım.
O da var. O bilmiyorum.
En çok gitmek istediğim ülke. Bakma.
En çok gitmek istediğin ülke.
En çok.
Nereye çok gitmek isteyebilirsin sen? Şimdi sen fast food çok seviyorsun, kız seviyorsun.
<laughs>
Ya Amerika.
Her kız sevmeyen erkek var mı? Soralım, yorumlarda yazsınlar.
Hayır ama öyle kız değil.
O da atom, atomu parçalıyor sanki ya.
Hadi.
Oo, arkadaş İngilizce yazıyor, biz Türkçe.
Doğru. Amerika Birleşik Devletleri veya United States of America. Evet, kaç tane sevgilim oldu? Wow.
Sallıyorum.
Nereden bilelim biz bunu ya?
Hiç oğlunuzun da yani özel hayatını da takip etmiyorsunuz mu ya?
Salladım.
Üç.
Dun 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 dun.
Beş mi?
beş.
Vallahi beş diyecektim. <laughs>
Tamam, bunu
En büyük korkum nedir? A. Karanlık. B. Yalnızlık. C. Yaşlanmak.
karanlık değildir.
Sesli düşünme. Daha lise sınavına girdiğinde sesli mi düşüneceksin?
Aa, o yazdı ama. İki şık arasında kaldım.
Hadi.
Yok ya, sen asla yapamazsın. Yalnız.
Sen göster, B mi? Yalnızlık mı diyorsunuz ikiniz de?
Evet.
Evet, ikiniz de doğru bildiniz. Yalnızlığı sevmem. Burada da oğlunu tanımış oluyor. Ben <laughs> yirmi yıl sonra belki.
Ne bileyim, karanlıktasın zaten, karanlığı ne sevmeyeceksin?
Küçüklüğümden beri en sevdiğim sanatçı. Bunu seni bilmen lazım.
Bilmiyorum. Sallayayım bari.
Ben de onu yazacaktım da. Yani olur herhalde diye düşünüyorum.
Bu S mi?
Evet, Tarkan. Küçük şu cücüğü hala bırakmamın nedeni bir küçüklüğümde senin o sakalı bırakmam, bir de Tarkan'ın gençliğinde olmasının nedeni. Bütün İzmir'e giderken yolda onu dinlerdim.
İşte Tarkan da benden öğrendi zaten.
<laughs> Ayak numaram kaçtır? Bunu daha dün konuştuk baba seninle ayakkabı alalım derken. Ece üzgünüm ama bir numarayla kaçırdın. Ayak numaram kırk ikidir.
kırk, en son kırk iki diye biliyordum. Belki büyümüştür diye.
Tabii ben hala büyüğüm canım.
Hayır ya, çok eskiden duymuştum.
En sevdiğim film nedir? Burada size e, optionslarım var. Pa, options mı? Ha, Türkçesi neydi ya? Ha, seçenekler. Sunny Side Up.
Aa, Sunny Side Up.
<laughs> Burada tabii sen
Sabah yedik.
Yok, ben yazacağım, bekliyorum.
anlamadın muhabbeti baba ama. Endgame. Endgame şey yani Yenilmezler Endgame. B.
Ha, biliyorum.
Karayip Korsanları. C'de Iron Man.
Abi çok çok bilmiyorum ama nedense bunu di- diyesim geldi.
Çok yakın şeyler.
Diyesim geldi ama bu değildir kesin. Çünkü ikisi de süper kahramansa.
Dun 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 dun. Gösterin Iron Man. Sen Karayip Korsanları diyorsun yani.
Evet.
Iron Man.
Hayır, Avengers Endgame. Iron Man dahil bütün süper kahramanlar içinde var ve ağladığım bir filmdir. Çok kolay bir soru. Hangi takımdayım? <laughs> Yani bu da bonus var diye şey olsun diye dedim.
Tabii ki. Tabii ki. Hangi takımlıyım diyor.
Ece.
Aa, biliyorum, başka bir şey düşünüyordum.
Yani düşünmeyelim.
Yani aksini düşünülemez, teklif dahi edilemez.
<laughs> Evet.
Burada da Galatasaraylıların gönlünü kazandık, Fenerliler küfür ediyordur. Evet, burada biraz kendimi de tanıtmak için söyledim. Göz rengim nedir? Aslında şaşırtmalı bir soru bu.
Bekle, bakma cevabıma.
<laughs> Kızım ben yazmayayım ki zaten. Ben sana oy verelim. Ay pardon, puan verelim. Göster bakayım şöyle.
Oo.
Ö, Enes'inki, Enes'inki.
Ne ne yazıyor orada?
Mutasyona uğramış Van kedisi. Bir dakika.
Buradan Fer hocama saygılarım. <laughs>
Yani Ne demek istedi orada? Hangi renk?
Biz de mavimsi yeşil dedik ama
İkisi mavi yeşil. Çünkü Ela değil.
Sen?
mavimsi yeşil.
E, Van kedisi.
Evet doğru bilmişler, yeşil mavi. Nasıl bir hediye beni mutlu eder? Sizin için iki şıkkım var. A. İşte manevi böyle yapmışsın, benim için uğraşmışsın.
Geç.
B. Maddi değer olması. <laughs> Bunu
B de <laughs> biz tanıyoruz.
bakayım. Bakayım. Tabii ki de maddi değer abi, manevi ya. Hediye mi olur ya? Aa, yapıyorsanız da verin yani. Bunun şey yoktu, yazmamıştım. Hangisini almayı tercih ederim? Burada sizin için yine iki şıkkım var. Şöyle düşünün. üç bin lira bir limitim var. üç bin liraya iPad mi alırım? Yoksa üç bin liraya iki tane ayakkabı mı alırım?
Hmm.
Hmm, ikiniz de durdunuz.
Yok ya, sen şunu alırsın ki Instagram'a atabilirsin.
Ben anladım senin ne demek istediğini. Bu ayakkabılarımı Instagram'a atmam ama bakayım. Doğru. Ayakkabılarım abi, iPad var zaten. Yeni ayakkabı demiştim bu arada. Evet. En sevdiğim aksesuar.
Hayır. Ne bileyim ben.
Ben ne demişim lan? Bakayım. Kolye. Sen ne dedin?
Kolye.
Evet şu an üstümde var diye düşündünüz ama hayır.
Saat.
Saatti.
O da aklıma geldi de.
Hiç taktığını görmedim.
Öh. Lan evde de saat takmam yani herhalde.
Aa, ben nereye yazacağım?
Son, bu son soru. Evet son soru, sonra bonuslara geçiyoruz. İkiniz için de özel sorularım var orada. Boyum kaç? Tun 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 tun.
O yok, bu kadar olur ha.
bir seksen üç, ikisi de bir seksen üç demiş. Ay küfredeceğiz.
Sende yanlışlık var.
Ya!
Yanlışlık var. Ece biz biliyoruz, o bilmiyor. Saçı da saymış.
Son iki bonus sorum. Instagram nickname'im ne? İyi ki.
<laughs>
<laughs> Bunu o bilirdi. Ona özel sordum.
Benim öyle bir şeyim olmadığı için.
Senin diğer sorun da sana özel zaten. Bakayım. Egemen Celisi otuz beş. Doğru bilmiş. Takip etmeyi de unutmayın bu arada. <laughs> Bunu bilerek koydum oraya.
Ben vermiyorum zaten, gizli hesap.
Ürün yerleştirme gibi. En sevdiğim futbolcu.
Muslera.
Tabii ki de Muslera. Hala iCloud'umun ismi Muslera Egemen.
Ee, ben daha yazamadım bile.
Ha, o sana özel bir soruydu. Bu ona özel bir soru. Sonra zaten şey yaparız.
E, bitti mi? Bu kadar mı? beş dakikalık video oldu.
Zaten yirmi dakikalık video çekersek millet sıkılıyor anasını. Millet eleştirip eleştirip durduğu için. Kapanışı nasıl yapmak istersin?
Ramazan'dayız şimdi, bilmiyorum ne diyeceğim.
Niye, günah mı canım kapanış yapmak, Allah Allah.
Hayırlı Ramazanlar.
Allah tuttuğunuz orucu kabul etsin mi?
<laughs> Aynen.
Ha, kabul etsin. Biz bundan sonra din programı çekelim o zaman. Daha çekeceğiz abi. Konuklar var da diğerleri işte diğer konuklarım üniversite sınavına hazırlandığı için şu an vakitlerini çalamıyorum. Ama cuma günü başka konuklarımla var video.
Teşekkür ediyoruz. Güzeldi sorular.
Şimdi e, rakipler siz
Evet, ben kazandım.
Yüzde elli elli bildik.
Ben kazandım.
Hayır canım, beraber bildik ya.
Onu göreceğiz.
Hayır, ben kazandım.
Onu göreceğiz, sayı şeyini editini yaparken ben bakarım ona.
Hediye ne kazananı?
Ee, yok hediye yok yani.
Ama manevi hediye. Seviyorum abi.
Manevi bir hediye.
Ma <laughs> Tabii kendisi kazanmadığı için manevi.
Tabii canım, ben niye? Vallahi bir de maddi şey mi yapacağız canım? Daha para kazanmıyoruz.
Yoksa bun bunları mı hediye ediyor bize?
Ha, olabilir, Ece'nin kalemi zaten.
Onlar benim.
<laughs>
Videoyu ben sen söyle bak, videoyu beğenmeyi unutmayın da. Şeyde ilk videondan da bu arada o kedimi kesiyorsunuz lan lafı çok hoşuna gitmiş milletin.
O gün bugündür kesmiyorlar, besliyorlar.
<laughs> Harbi kapının. Şeyde videoyu beğenmeyi unutmayın. E, abone olun lan de.
E, e, ya lan mı olmaz.
Oğlum hayır ol lan de.
Ramazan'dayız.
Kibarca, evet. Hayır mübarek günde mümkünse abone olalım.
Daha videonun bildirimlerini açmayı unutmayın. Kanala abone olun, like atın.
Like atın, like like.
Like atın.
Ben varım ben.
Neyse, videoyu beğendiyseniz yine şurada bir dakika sol taraf. Burada olması lazım. Buraya e, anketleri koyacağım. Oradan videonun devamı gelirse, gelmesini istiyorsanız oradan anket yapacağız.
Bence biz gelelim ya. İnsanlar izliyor bizi.
Ee, Ece ile daha çok videolarınız varsa da yorumlara yazın.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
<laughs>